iki bin yirmi altı Honda Civic, modern sürüş beklentilerini karşılamakla kalmayıp onları bir adım ileri taşıyan tasarımı, teknolojisi ve performansıyla bu yılın en çok konuşulan modellerinden biri haline geliyor. Bu video için hazırladığımız incelemede hem aracın sunduğu sürüş deneyimini hem de yeni ve gelişmiş özelliklerinin günlük kullanımda nasıl bir fark yarattığını detaylı şekilde ele alıyoruz. Otos Reviews kanalımıza abone olmanızı hatırlatarak başlıyoruz çünkü böyle kapsamlı incelemeleri kaçırmak istemezsiniz. Yeni nesil Civic'in dış tasarımında daha keskin hatlar, daha sportif bir duruş ve aerodinamik verimliliği artıran yenilenmiş gövde çizgileri dikkat çekiyor. Aracın ön yüzünde kullanılan ince L E D farlar ve geniş hava girişleri hem agresif hem de şık bir görünüm oluşturuyor. Yandan bakıldığında uzayan omuz çizgisi ve yeni jant tasarımları Civic'e daha premium bir karakter katıyor. Arka taraftaki modern stop tasarımı ise aracı önceki nesillerden ayıran en belirgin güncellemelerden biri olarak öne çıkıyor. İç mekanda, Honda'nın sade ama teknolojik yaklaşımı kendini hissettiriyor. Sürücü odaklı kokpit düzeni, yüksek kaliteli malzemeler ve güncellenmiş dijital gösterge paneli kullanım kolaylığını artırıyor. Orta konsolda artık daha hızlı tepki veren dokunmatik bilgi eğlence sistemi yer alıyor. Bu sistem, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği sunarak mobil cihazlarla kusursuz uyum sağlıyor. Ayrıca yeni ses yalıtımı sayesinde kabin içinde daha sessiz bir ortam elde edilmiş, böylece uzun yolculuklarda konfor belirgin şekilde artmış. iki bin yirmi altı Honda Civic performans tarafında da önemli geliştirmeler sunuyor. Standart motor seçeneği daha verimli hale getirilmiş ve düşük devirlerde bile tatmin edici bir ivmelenme sağlıyor. Yakıt ekonomisi sınıfının en iyileri arasında yer alırken sürüş dinamikleri de daha dengeli bir yapı kazanmış. Süspansiyon sistemi yol tutuşunu iyileştirirken şehir içi kullanımda oluşabilecek sarsıntıları en aza indiriyor. Ayrıca direksiyon tepkileri daha hassas hale getirilerek sürücüye daha kontrollü bir sürüş deneyimi sunulmuş. Güvenlik teknolojileri bu modelde önemli ölçüde geliştirilmiş durumda. Honda Sensing paketinin güncellenmiş versiyonu artık daha geniş bir sensör yelpazesi ve daha akıllı algoritmalar kullanıyor.
Şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleyici ve çarpışma önleme sistemi daha hızlı tepki vererek riskli durumları çok daha erken algılıyor. Ayrıca kör nokta uyarı sistemi artık hem ön hem arka bölgeleri daha geniş bir açıda tarıyor. Bu sayede özellikle yoğun trafikte manevra yaparken sürücüye ekstra güven sağlanıyor. Yeni Civic aynı zamanda günlük kullanımı kolaylaştıran birçok pratik özellikle donatılmış. Akıllı anahtarsız giriş ve uzaktan çalıştırma özellikleri standart hale gelirken kablosuz şarj pedi daha geniş telefon modelleriyle uyumlu hale getirilmiş. Bagaj hacmi sınıfına göre oldukça geniş ve koltuklar katlandığında düz bir yükleme alanı oluşturuyor. Böylece aileler, öğrenciler veya sık seyahat eden kullanıcılar için oldukça işlevsel bir yapı ortaya çıkıyor. iki bin yirmi altı modelin en etkileyici yanlarından biri de gelişmiş sürüş asistanı sayesinde yarı otonom sürüşe bir adım daha yaklaşmış olması. Otoyolda hız, takip mesafesi ve direksiyon kontrolünü daha uzun süre kendi kendine koruyabilen sistem özellikle uzun yol yapan sürücüler için büyük bir kolaylık sunuyor. Bu teknoloji yolculukları daha güvenli ve daha az yorucu hale getiriyor. Ayrıca iki bin yirmi altı Honda Civic'in çevre dostu yaklaşımı da gözden kaçmaması gereken bir diğer önemli ayrıntı. Honda, bu modelde hem üretim aşamasında hem de kullanım sürecinde karbon emisyonlarını azaltmaya yönelik yeni adımlar atmış durumda. Motor verimliliğinin artırılması, hafifletilmiş gövde yapısı ve optimize edilmiş aerodinamik unsurlar sayesinde araç daha düşük yakıt tüketimiyle daha uzun menzil sunuyor. Bu durum sadece ekonomik açıdan değil çevresel etki açısından da avantaj sağlıyor. Ek olarak şehir içi hibrit kullanım senaryolarında sistem daha akıllı geçişler yaparak enerjiyi verimli şekilde yönetiyor. Kullanıcıların geri bildirimlerine göre yeni bağlantı özellikleri, güncellemeleri